Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü bir önceki maç çok kısa sürdü. Biz de dedik ki madem öbürünü de sunalım. Çok ufak bir boşlukta mı denir artık? Nasıl nitelendirebiliriz deminki maçı? Kritiğini çok yapmadık. <laughs> Biraz oradan bahsedelim.
Ya şimdi şöyle ki aslında Teddy hak ettiği bir yenilgi aldı fakat Sina hak ettiği bir galibiyet almadı. Böyle bir şey söylemek istiyorum. Yani Teddy baştan wall'lanarak, kendini içeri kapatarak aggression'ı üstüne çekmeyi kabul etti. Ama Sina gereken baskıyı kuramamıştı ve avantajı yine Teddy'ye vermişti. Fakat sonrasında tekrar Teddy'nin bir dikkatsizliğiyle, bir zaman kaybıyla, yani gereksiz bir zaman kaybıyla o castle oraya kuramamasıyla beraber Sina kendini base'in içinde buldu ve bütün production'ı yok etti.
Boşluğu, dikkatsizliği.
Yok ettikten sonra da GG bence birazcık çabuk geldi. Yani
Evet, bayağı bir çabuk geldi. Bakalım bu maçı da görelim.
şu an durum 1-1 bu arada. Bu tiebreaker maçı.
Hı hı.
Yani kimin yarı finale kaldığını belirleyecek maç.
Bakalım.
Öh ne o dedi. Ne demek olduğunu, nece olduğunu bilmediğimiz bir dil kullandı. Burada bizi sevindirdi Sina.
<laughs>
<laughs> Kocaman bir kaya var. Bu
En azından eminiz Fransızca, İngilizce, Almanca veya Türkçe değil.
ben bilemiyorum Almanca olup olmadığını. Haritamız Akropolis.
Bu da yeni map'lerden gene.
Yeni bir map. Irklarımız da değişik. Burada Portekiz görüyoruz. Karşı tarafta Teddy Viking oynuyor.
Viking.
Bildiğimiz bir ırk. Fakat burada Sina'nın ırkı olan Portekiz oyuna son expansion pack African Kingdoms'la beraber geldi.
Bilmeyen oyuncularımız için kısa bir özet geçebilir miyiz?
Portekiz'le alakalı <clears throat> şöyle bir olay var. Kore dışında Unique Unity Siege Weapon olan başka bir ırk yoktu bu zamana kadar.
Hı hı.
Portekiz'in Unique Unit'i Organ Gun adında bir Siege Unit. Çok ilginç bir unit. Oyunun metasını değiştirebilecek bir unit.
Oyunda kesinlikle göreceğiz yani. Bunu söyleyebilir miyiz?
Yani şöyle kullanması gerçekten zor. Çok kırılgan ama çok güçlü bir silah. Stacklenirse çok ölümsüz ama stacklenmesi bir o kadar zor. İlginç bir silah. Yani ben şu anda tam metadaki yerine oturtamıyorum açıkçası.
Anladık. En azından Age of Empires'da böyle patchlerin gelmesi de güzel oldu. Meta kelimesini Age of Empires için, yani bizim 10-15 yıldır bildiğimiz Age of Empires için de kullanabiliyoruz artık. Çünkü oyuncular durağan oyunları sevmiyor. Bir şeyler değişmeli.
Yani şöyle aslında hani 2000 2000'den beri, yani 1999'dan beri oyun geldiğinden beri bu oyunun bir proları var ve oyunun prolarını taklit eden diğer oyuncuları var.
99.
Şimdi o zamanlardaki maçlarla, efsane maçlarla bu zamanlardaki maçları Forgotten Empires çıkmadan dahi önce bakarsanız arada çok büyük fark var. Tamam. Ama bu Forgotten ve African Kingdoms'la beraber oyuna daha önce alışkın olmadığımız bir meta değişikliği gelecek. Yani normalde 2000 ile 2011'deki oyunlar arasında tamam fark var ama mantalite farkı var.
Hmm.
Şimdi gerçekten enstrümanlar farklı olacak kullanılan. O yüzden temelden bir meta değişikliğinden bahsedebiliriz. Yine boar'umuzu aldık.
Klasik başlangıç.
Afiyet olsun.
En azından bu iki videoyu izleyen seyirciler pro maçlarda ne yapılıyor? Nasıl başlanıyor? Çok klasik. Dediğin gibi başka bir taktik olmadığı sürece lafını bir önceki maçta kullanmıştın. O taktik de muhtemelen 4 vs 4, 3 vs 3 gibi daha spesifik şeylerde olabilecek taktiklerdir diye düşünüyorum. Onun dışında bu başlangıcın dışına çıkan olacağını zannetmiyorum.
Yani yine 3 wood'umuz var. 6 food'umuz var. Biraz da berimiz var. Beri değil food ama hani shepherd'ları ben yani çobanları saydım şu an. 6 olmasının da sebebi bir önceki yani maçta da söylediğimiz gibi villager production üretimin asla durmaması, sürekli bizim her tıkladığımızda bir villager çıkabilmesi amaçlıdır.
Hı hı.
Loom'u bu kadar erken genelde ev yapmayı unutan arkadaşlarımız kullanır. Kendisi ev yapmayı unuttuğu için harcamak istemedi süreyi.
<laughs>
En azından Loom'u bitireyim dedi. Mantıklı bir hareket ama
Bu oyun boyunca kesinlikle bitirilir değil mi? Yani
kesinlikle bitirilir. Bitirilmediği hiçbir maç olmaz. Olan yanlış yoldadır. Dönmesi gereken bir yoldadır. Burada villager'ımız güzel güzel koşuyor. Boar'unu şehrine getiriyor.
tanklatacak ona muhtemelen. Direkt olarak içeri soktu.
Tabii. Yoksa ölmesini istemezsiniz. Muhtemelen yaralı olanı Beri'ye gönderecektir. Fazla buralarda tutmayacaktır. Ama gerçi bütün bu ikinci boar'unu aldı az önce. Aynen. Şurada güzel bir deer patch var. 3 deer. Allah bereket versin. Karşı tarafa bakalım. Oo.
Map cidden çok değişik bu arada.
Evet.
Şu taşların olduğu yer sanıyorum ki yokuş.
Şöyle yokuş ve
Bunun avantajı çok yüksek bir şekilde kullanılabilir. Defansif olarak siege unitlerle kullanılabilir.
tabii yani
Siege Onager'la.
ve şöyle bir şey var. Sizin bu yokuşun aşağısına inmenizi zorluyor. İnmenize zorluyor çünkü haritadaki, kendi haritanızdaki wood patch'leri hem efficient değil, yani şunun gibi bir düzenli değil, yan yana değil, hem de az az.
Düzenli değil. Yan yana değil.
O yüzden yani siz bir tane buraya lumber camp, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya derken zaten 500 wood'unuzu buraya vereceksiniz.
Ama mesela burada tek bir taneyle beraber bayağı avantajlı oluyorsunuz.
Yani değişik bir map. Benim açıkçası hoşuma gitti. Yani yukarıda şey yapmak çok kolay.
Aha.
Konuşlanmak, defans oluşturmak çok kolay.
Aha.
Çünkü yukarıda olan her zaman tower bakımından avantajlıdır.
Hı hı. Her türlü konuda okçularda.
Ancak alan çok dar bunu yapmak için ve ağaçlar sizi zorluyor.
Evet.
Onları yıkıp bir miktar hani
Yani.
tam ortalarını lumber mill biraz yavaşlatacaktır gerçi oyunu ama
Hı hı. Yani işte burada bir tane bulmuş. Ya da aşağı inmeye gözü kesmemiş şu noktada. O yüzden hemen şuraya kurulmuş.
readyteddy zaten yani korkaklığıyla
Teddy birazcık, evet, şu verdiği izlenim birazcık çekingen diyelim. Hani korkak demeyelim. İlk oyunu güzel aldı çünkü. Bir önceki videomuzda.
tabii.
Şimdi burada da yine Deer Patch'imizi görüyoruz ama ben şeyi merak ediyorum. Feodal süreleri tam meta'ya yönelik değil mesela. Bu 3 oyundur. Birazcık gecikme var.
Feodal şu an geldi.
Birazcık gecikme var.
Sinapellido'dan geldi.
Aynen. O Teddy ortalamış.
Readyteddy'den zaten gelmiş.
Fakat yine hani bir tık belki gecikme var. 22 villager burada Teddy'den, 22 villager'da meta'ya uygun. 23 olsaydı daha iyiydi. Muhtemelen loom'lar basılmıştır. Bakalım. Evet, iki tarafta da loom'lar basılmış. Teddy'nin scout'u, Teddy kırmızı renk bu arada, hatırlatalım tekrar. Teddy'nin scout'u Sina'nın yerini keşfetti ve gitti buradan. Şimdi yapması gereken hamle aslında çevresini öğrenmesi. Buradan tak bir kez daha girmesi ki buradan nerede nesi var onları hemen scoutlasın. Çünkü oyunun ilerleyen anlarında bu zorlaşacak. Buralarda belki atak buildingleri yer alacak. O yüzden şimdiden her yerini öğrenip nerede ne var, nereye ben baskı kurmalıyım.
Çok çekingen oynuyor. Vision'la bir bakabilir miyiz?
Evet, onu öğrenmesi lazım. Vision'ına bakalım Teddy'nin. Fog of War. Bu map'te biraz daha kontrol ağırlıklı scouting'e önem veriyor. Karşıyı hemen spot ettikten sonra çevresini araştırmaya başlamış.
Tamam, gördüm işte diyor.
Burada Sina ise direkt olarak base'in içini öğrenmek istemiş. Fakat Town Center'a çok yakın gidiyor.
Gördüm.
Buna uyanmadı Teddy. Uyansaydı belki bir scout snipe görebilirdik ama göremedik. Fog of War'u ben kaldırmak istiyorum çünkü sevmiyorum.
Evet, Sinan'ın şu an yaptığı scouting çok daha başarılı benim gözümde.
Evet, bir daha bakalım. Yani bu, evet, şurada şeyi gördü. Benim az önce yaptığımı bir ucundan, evet, yapmalı dediğimi bir ucundan bir ucuna girmesi gerektiğini söylediğimde bunu yaptı şimdi.
Heh, yapmalı dediğin artık oldu. Çünkü ben daha şu andan Sinan'a oyunu hediye ediyordum yani zaten hak etmiyor tarzı bir
Şöyle bir durum var. Teddy buraya scout'unu konuşlandırdı ve burada bekletiyor. Bunun amaçlarından bazıları early aggression'a gitmek olabilir. Yani birazdan biz evet, Archer'da görüyoruz. Bir feodal, post feodal aggression görebiliriz. Fakat şunu unutma sakın dedi. Bunlarla çok dikkat çekiyorsun. Teşekkür ederim.
<laughs> Sen onlara taktın.
Blacksmith'i kurarken buradan wall'unu yapmayı ihmal etmiyor Bahadır. İlla ki o wall yapılacak. O wall yapılmazsa bu gece rahat uyunmayacak.
Garip bir seçenek.
Evet, Villager'la Scout teke tek atıyor. Yürek yemiş bir hanımefendi. Yüreği hazmedemiyordu az kalsın ama kaçmayı başardı.
Dışarıda çık.
Bu hiç vurulmadığı için construction site sayılmıyor.
Onun üstünden geçebiliyor.
İnşaat alanı sayılmıyor. Kardeşimiz güzel bir şekilde odunların, taşların arasından basa basa eze eze geçti. Bu arada görüyorsunuz bu grafik tamamen Skybox Labs'in, yani Forgotten'ın üreticilerinin eseri ama bu Portekiz tabi daha farklı. Forgotten'la gelmedi. African Kingdoms'la beraber geldi. Yeni grafikler, yeni expansion pack'lerle gelmeye devam ediyor. Bu arada Sina kendini koruyacak olan Archer'larını kesmiş.
Bu arada oyunla ilgili birkaç bir şey de söylemek istiyorum ben. Yıllarca Age of Empires 2 oyuncularının beklediği buydu.
Aha.
Yani Age of Empires 3 değildi. Bu oyun zaten sevildi.
Aynen. Biz 1999'dan 2011-2012'ye kadar, yani Forgotten Empires'a kadar aynı şeyi bekledik.
Bunu bekledi.
Yani 2'nin bir daha gelmesini, daha iyi grafikle gelmesini bekledik. Bu nihayet Microsoft tarafından ya da Ensemble Studios tarafından değil, bizzat üçüncü parti bir kuruluş olan Skybox Labs tarafından geldi.
Ya acaba bunun fizibilitesini yapmak, anlamak, yani bir foruma girip baksalar en azından bu oyunun.
Yani işte böyle somut örnekler gerekebiliyor bazen Bahadır. Yani adam gördü ki bu Forgotten Empires patch'ini belki dünyada bilmem kaç milyon insan indirdi. Bunun üzerine zaten bunu gördüğünü gösterdi. Yani bizzat Skybox Labs'e official yama yapma fırsatı vererek ve bundan gerçekten hatırı sayılır paralar kazandı Skybox Labs.
Ha, yani en sonunda tabii.
Tabii.
Ama onlar yapmasaydı, yani Skybox yapmasaydı bunu
Onlar yapmasaydı belki de göremeyecektik.
belki de göremeyecektik dediğin gibi.
Yani çünkü böyle şeylerin örnekleri birden çok var, var yani. Gelmiyor. Evet, burada bir çalışmayı reddeden, toprağını verimsiz bırakan bir hanımefendimiz var.
<laughs> Sen tabii bu hiç alışık değilsin. Yani kendi maçlarında bile muhtemelen görmüyorsundur senin seviyendeki maçlarda.
Evet, kendi maçlarımda alışık değilim. Hoşuma gitmiyor. Kınıyorum arkadaşlar.
<laughs> Kınamakla yetin.
<laughs> Burada bir villager var. Muhtemelen cennete doğru.
Ölecek hatta yani.
Aa, içine doğdu. <laughs> Yok, şurada tabii ki şeyden gördü. Hatta şöyle yapalım.
Evet, şu an nerede olduğunu, evet, orası wall'lu olduğu için pek de sıkıntı olmayacak.
Construction site olarak geçiyor dedin ya, bir kere vursa yeterli.
Aha, aha.
Bir kere vurduğunda canı çok az olmuş olmuyor mu?
Tabii. O şey sadece bloklaması için yapılıyor.
Ha, direkt.
Yani onu yıkmaya çalışırsa mesela bunu yıkabilir. 95 vurabilir. Fakat şu anda Archer'ların damage'i çok az olduğu için evet, Archer'lar bunu yıkmakla uğraşırken bunlar leblebi gibi bunları toplayacaktır. Şu Scout'a da geçmiş olsun diyebilir miyiz? Uğraşmadı bile. Dönüp ilk anda vursaydı ama evet, şu an anlam veremiyorum.
Yok, hayır.
Yani şöyle bir durum var. Şu anda da Blacksmith'ten ve üniversiteden gerekli upgrade'ler yapılmadığı için şu anda Fletching geliyor Teddy için. Yapılmadığı için Fletching damage arttırıyor.
Fletching'in özelliği neydi bu arada? Bütün unitleri arttırıyor mu?
Burada artı bir, artı bir ve range arttırıyor. Bütün oklu unitler için.
Ha, sadece şey Archer unitler.
Evet. Yani Skirmisher'ın da artıyor.
Evet.
Burada göreceksiniz, tıklayabilirsem eğer güzel bir şekilde. Tıklayamıyorum.
Bu arada pres yapmayı başardı Sina.
Tıklı. Artı bir, artı bir. Pres yapmayı başardı fakat hasar vermeyi başaramadı. Ki bu savaşı almayacaktır Sina. Çünkü artık downhill bonusuyla beraber Teddy onu yiyecektir.
Artık aşağıda. Bu oyunda cidden onun çok önemi var.
Tekrar housed olduğunu görüyoruz Teddy'nin. Demek ki production'ı iyi gidiyor. Ev kurmaya vakti yok. Şunu bitiremediği için yaşıyor bu sıkıntıyı muhtemelen. Resource olarak bir sıkıntısı gözükmüyor. Birazdan Castle'a, evet, Castle'a yetecek resource olduğunu anladığı anda bastı zaten. Fakat gördüğün gibi mesela early aggression yapan Sina Castle'a geçecek vakit bulamadı.
Hı hı.
Castle'a geçecek resource yok. Çünkü muhtemelen bütün resource'unu unitlere harcadı.
Bu oyun zaten yani strateji oyunu denmesinin mantığı bu. Bir risk alıyorsan onun sonucu olmalı.
Adam gibi al.
Yani birkaç tane villager çıkartmalısın oradan.
Ya işte tabi tabi tabi.
Gidip ona hasar vermelisin. Adamın işini zorlaştırmaz. Eli boş dönersen
Ya da aynı zamanda Castle'ı basmalısın. Yani bak şimdi şöyle düşün.
tabii. O ayrı bir strateji.
500'de işte onlara Viper diyoruz işte.
O akıl strateji. Hem agresif. Evet.
Onu yapana Viper diyoruz. Adam her zaman agresif oynar. Her zaman istediğini alır. Üstüne bir de hani ekonomist senden iyi olur. Yani zaten alamasa da ekonomist senden iyi olur. Yani manyak bir herif. Neyse arkadaşlar.
Bir ara onun maçında sunmak isteriz.
İnşallah bulabilirsek eğer sunacağız. Hala bakın aradaki fark neredeyse bir çağ arkadaşlar. Yani adam G'ye geldi yahu, ayıptır. Artık bas be. Bastı. Evet, bizi duydu arkadaşlar.
Evet. Tabii bu ona ne kadar pahalıya patlayacak, nelere mal olacak.
Bu ona öyle bir teknoloji farkına mal olacak ki muhtemelen bütün ordusunu zaten kendisi kaybedecek. Şu yani Teddy'nin şu ordusu, evet geldim.
Hı hı.
Şu ordusu çok şu anda güçlü gözükmüyor. Fakat Şu orduda Sinan'ın gayet yeterli bir ordu gözüküyor. Değil mi? Ama teknoloji farkı olduktan sonra, yani Bodkin Arrow geldikten sonra, üniversiteden balistik geldikten sonra, daha verimli, daha yüzdeli ve daha damage'lı vurmaya başladıktan sonra bu orduyu dümdüz edecektir. Kendi başına yani başka hiçbir şeye gerek kalmadan ki o kadar fark oluşturacaktır ki bunun aralarında 6 tane de skirmisher var.
O kadar fark oluşturacak yani küçük bir teknoloji.
Bunu da katıyorum.
O villager'ların ne yaptığı konusunda <laughs> fikrim var mı orada?
Hangi villager'ların? Bunlar oduncu başı. Ben anlayamadım yani odun taşıyarak ya benim anlamadığım ya muhtemelen yanlış sağ tıklama ya da şu gold'u almak istedi.
Oraya kadar gelip neden geri döndüler?
Sonra wood'u mu alsam? Yok yok gold'u alayım. Yok wood'u aldım falan tarzı bir şey oldu orada. Yani anlamsız. İki tarafta map kontrolü şu an Teddy istiyor. Fazla alışkın olmadığımız bir şey bu turnuvada. Üçüncü maçında Teddy'nin gözü açıldı. Şu anda
Değişik bir taktikle en azından belki karşı tarafı ekarte ederim diyor.
bak Crossbowman geliyor. Buradan belki başka bir upgrade geldi. Bodkin Arrow geliyor. Üniversite görmek istiyorum. Nerede bu üniversite? Neredesin üniversite? Göremiyorum. Hemen gidelim.
Evet, öbür taraf Castle'a geçmiş oldu. Üniversite yapamadığı için.
Yalnız çok erken gitti. Burada bir hata yaptı Teddy. Bodkin Arrow'u yeni gelmişti. Gelmeden önce gitti. Zamanlamayı ayarlayamayınca bir tane kill vermiş oldu. Şey de gelmesi lazım. Defansif okçu upgrade'i de gelmesi lazım.
Üniversitenin bir yerde olması gerekiyor artık ama.
Yani mesela bir saniye. Şurada birazdan ama göremedik. Burada da göremedik. Üniversiteleri biraz arka plana atmışlar. Bu da onlara balistiğe mal olacaktır. Balistikte okçu savaşındaki en önemli avantajınız. Ama ikisinde de gördüğüm kadarıyla wood yok. Bakalım. Sina'da da yok. Yani buna harcayacak wood yok. Çünkü bir ayrım var. Bu arada Knight gelmiş. Çok doğru karar. Fakat dokunamadı bile. Bu arada teknoloji farkını kapatmayı başardı Sina.
Başardı. Kendi hatasından dolayı kapatmayı başardı.
Evet. He.
Çünkü biz çok hızlı gelecek bir, çağla beraber gelecek bir üniversite bekliyorduk. Onun yerine sanırım ki unit basmayı tercih etti. İlginç bir şekilde.
Ya bu şimdi ekonominin durumuna göre mantıksız bir tercih ya da mantıklı bir tercih denebilir. Ben burada mantıklı bulabiliyorum. Çünkü hani gördüğün gibi bir wood sıkıntısı var. Bu map'ten kaynaklı.
Tabii.
Şimdi burada da daha büyük sıkıntılar yaşayacak zaten. Muhtemelen bu oyun Teddy için zora girdi.
Tek şansı burada bu uphill downhill, evet, bu şeyi, avantajı korumak, Skirmisher'a devam etmek, Skirmisher'ı bufflamak.
Site kullanmak şu an.
O da odun sıkıntısından dolayı bakalım ne kadar. Evet, Padded Archer Armor geliyor. Defansif bunlara artı bir artı bir armor verecek şimdi. Görüyorsun burada 0'a 0 armoru.
Tabii Town Center ama orada çok güvende değil.
Ama tabii okçuların Town Center'a yapabileceği çok bir şey yok. Bak görüyorsun artı bir artı bir geldi.
Hayır ama orada şeye izin vermiyor. Bir gathering olmasına izin vermiyor.
Tabii tabii tabii.
O villager'ları orada rahat bırakmıyor en azından.
Tabii. Tabii. Fakat o hiç o riski almıyor. Harass'liyim derken bir şey şu sayı kaybını, sayı avantajını kaybederse büyük sıkıntıya kendisi düşecektir bu sefer. Şu an Skirmisher Archer kombosu bir ordu görüyoruz. Bu öncü birlik. Knight kovalayacak bu. Yani Knight geldiği zaman bu gidecek. Archer'lara bu gidecek. Şu anda base'in içinde cirit atan bir Sina görüyoruz.
Evet.
Hemen oraya tekrar gidelim. Şu Pikeman'in burada ne yaptığını ben anlamış değilim. Tek yiyecektir. Hatta yarım yiyecektir, affedersiniz.
<laughs>
Yani hayatımda gördüğüm en saçma Pikeman şu an. Yani evet. Çeyrek yedi. Gördüğünüz gibi. Fazla açtıymış. Çeyrek yemeye devam ediyor.
Evet, burada şu an readyteddy için muhtemelen.
Burada güzel bir mikro gördük aslında Teddy'den ve bu kaybetmesi gereken savaştan muhtemelen alabileceği en az zararlardan birini alarak çıkıyor şu an. Ve köşeye sıkıştırmış durumda. Skirmisher'ları var. Bu orduyu Sinan'ın dibine sokması gerekecekti. Sokamadı. Sokamadığı için de bütün ordusunu kaybetti.
Çok ilginç oldu. Ben tam cümlem readyteddy için şu an o savaş bitti.
Tabii bu
Çünkü bu çok kritik bir oyundu.
ama işte mikro böyle bir şey.
Oradaki o fight'ı bütün askerlerini
Mikro böyle bir şey. Mikro yaparken de böyle şeyler yaşamamanız lazım.
tabii yani. Orada onu kaybetseydi askerleri kaybedecekti.
Burada.
Villager'lara dalmaya başlayacaktı ve çok basit bir şekilde oyun bitecekti direkt olarak o kadar az bir birlikle.
Tabii. Şu anda bu Sinan'ın bir gold sıkıntısı var. Bu prodüksiyona devam edebilecek mi? Edebilecek gibi gözüküyor. Bakalım. Crossbowman. Üniversite hala görmüyorum ben. Blacksmith.
Sanırım teknolojiye biraz karşıyız.
Evet. Biraz evet, Osmanlı kafası demeyelim.
Geri kafalılıkta <laughs> ısrar ediyoruz. <laughs> Ne bu? Viking kafası. Yok, Viking de değil.
Bilmiyorum. Bir şey kafası arkadaşlar. Bilemedik şu an. Teknolojiye karşıyız. Hem de çok karşıyız şu anda. Taş toplarken birbirini sıkıştıran villager'lar. Burada bir mimari hatası.
Evet, ilginç. Bakalım split hareketler. Burada bir kırmızılık, burada bir kırmızılık. Evet, artık bu kendi base'ine yollamaya çalışıyor Teddy ki orada unit kalmasın. Yalnız burada güzel bir push geliyor. 3 Knight şu an Teddy'nin kaldırabileceğinden fazla olabilir. Ve Teddy orada bir hata yapıyor ve bu 3 crossbowman'i kovalıyor.
Bütün ordusuyla mı yapıyor bu işlemi peki?
Hayır ama yani ordusunun büyük bir kısmıyla yapıyor. Bence büyük bir hata yapıyor. Fakat bu Knight'lar nereye gidiyor?
Knight'lar neden Town Center'ın içinden direkt olarak?
Bu Knight'lar çünkü Gold'u bitirmek amacıyla çıkmış evden bugün. Ve Gold'u bitirmeye gidiyorlar. Fakat yani çok gereksiz bir kayıp. Henüz Villager kesemediler gördüğün gibi. Çünkü
Kestiler. Bir tane kestiler.
bu vatandaşlar Blacksmith upgrade'lerini kendine aldığı için. Ha yok. Öyle bir şey yok ya. Saçma sapan. Burada GG geldi. Teddy GG vermiş oldu. Çok ilginç 3 oyun izledik.
Bu maç neden bitti ben onu bile anlamadım şahsen.
Bu maç Teddy'nin gold kaynaklarının hepsinin bitmesiyle beraber Knight'ın karşısına bir şey çıkaramamasından dolayı bitti. Sevgili Bahadır. Yani Teddy zaten muhtemelen uğraşamadı bu oyunla. Yani kafasını başka yere verdiği için dedi ki abi yok ya, benden olmayacak bu maç dedi. Yani öyle erken bir GG. Zaten ikinci maçta da bunu gördük.
Evet.
İlk maçı aldıktan sonra iki konsantrasyon kaybıyla beraber 2-1 verdi.
Bu profesyonel oyunlarda olabilen bir şey zaten. İlk maçı alınca böyle bir rahatlama, sevinme.
Yani Viper'da, Keycap'de, yani Tyrant oyuncularında pek göremediğimiz şeyler bunlar. Dünyanın en büyük Age of oyuncularında göremediğimiz şeyler bunlar ama en büyük olmak için de zaten böyle özelliklere ihtiyacınız var arkadaşlar.
Evet, bu turnuvanın tarihi neydi? Ocak 2016 olması lazım.
Evet, öyle bir şey.
Ocak 2016'da yapılmış, en son yapılmış turnuvanın bir çeyrek final
Conquer the World turnuvasının çeyrek final.
maçını sizinle beraber Emre ile birlikte paylaşmış olduk, yorumlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Age of Empires olsun, başka oyunlar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.